Yukarıda verilen tanımda kasıtlı kelimesiyle vurgulanmak istenen öncelikli şart aşağıdakilerden hangisidir? Eğitim, bireyin davranışlarında kendi yaşantısı yoluyla ve kasıtlı olarak. Kasıtlı olarak derken arkadaşlar planlı, programlı süreci anlamış oluruz. Eğitimin tanımında geçen kasıtlı ifadesi bu durumu ortaya koyar. Olarak istendik değişim meydana getirme sürecidir. Şimdi arkadaşlar ÖSYM eğitimin tanımını verip bu eğitimin tanımı içinden bazı kelimeleri de bize sorabilmektedir. Mesela ben de bu soruda kasıtlı kelimesiyle vurgulanmak istenen nedir türünden bir soru yöneltmişim size. Buna göre A, öğretimin kazanımlarıyla ya da hedefleriyle ilgili olma. Şimdi öğretimin kazanımlarıyla ilgili olma istendik kelimesini anlatan bir cümledir. Bireyin çevresiyle etkileşimde bulunma ise yaşantı kelimesini ifade eder. Yaşantıyı. Eğitimin planlı, programlı, sistematik olması. Evet, biraz önce de bahsettiğim gibi arkadaşlar burada kasıtlı kelimesiyle anlatılmak istenen bir durumdur. D. Bireylere sosyal statüler kazandırma eğitimin işlevlerinden biridir. E. Bireylerin örtük öğrenmelerde bulunması. Yani örtük öğrenmeler dediğimiz işte farkında olmadan kazanılan bir takım davranışlar öğretebilmesi bu durumu ifade etmektedir. Bize sorulan kasıtlı kelimesiyle vurgulanmak istenenin ne olduğudur. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı C seçeneğidir.